Ne yapıyorsun lan? Tuvalette misin sen de? Masaj salonuna mı gittin?
Evet, işlerim. Evet.
Arkadaşlar Onlynurr masaj salonuna gitmiş. Arkası masaj salonu.
Ya o da orası ya. Al.
Nasıl oldu oğlum burası? Masaj salonu gibi gözüküyor.
Saçımı yapıyorum.
Arkadaşlar mavi kısa iki bin bugün rengini de doğru giymiş ha. <laughs> Ayakta şu an ayakta. Ayakta saçını yapıyor mavi kısa iki bin. Onlynurr ne yapıyorsun? Tuvalete mi girdin?
Ya Onur, P K isteği geldi buraya yine.
Büyük mü küçük mü? Onlynurr büyük mü küçük mü yaptın? Ne yapıyorsun lan?
Ya Onur, komik mi sanıyorsun sen kendini ya?
Ne yapıyorsun ya?
Komik mi sanıyorsun sen kendini?
Push me, and then just touch me, till I can get my.
Moralin nasıl moralin?
Ne?
Moralin nasıl?
Seni gördüm daha kötü oldu.
Bak bugün yayınımı açar açmaz kilisede selamünaleyküm diyen biriyle yayın yaptım. Ondan sonra iki üç tane daha ruh hastasıyla yayın yaptım.
Evet.
İlk defa şu an sana geliyorum.
Ne yap?
Niye terk ettin eşleşmeyi?
Ben terk etmedim.
Onlynurr. Ben sana dün hayatının iyiliğini yaptım Onlynurr.
Ne yaptın?
Senden daha kısa boylu bir kız buldum.
Evet. Onu karıştırma. O dostluk olur o kadar.
Ne kadar kötü bir gün ya. Onlynurr'a bak ya.
Ya Nurullah sen de ne cimrisin? <laughs>
Yazıklar olsun ya. Neler yapıyorsun Onlynur'cum? İyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın Onur Sermik?
Sen beni gördüğüne gerçekten mutsuz oluyorsun galiba.
Onur, çünkü ben bir video kesiti izledim. Söylemek istemiyorum. Beni etiketlemişler bayağı. İzledim onu ve ya, yani mutsuz oldum onu görünce.
Hangi video?
Alacak kar olmayınca ben de bunu alıyorum ya dediğin video. Eser teşekkür ederim. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Gerçekten sana yazıklar olsun ya.
Orada chatte de yazıyorlar at bunu at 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 at. Y T L olayını anlatmayacağım arkadaşlar Onur'a. Dost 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 dost.
Gerçekten, gerçekten, yani gerçekten sana yazıklar olsun Onlynurr.
Kapat kapat kapat.
Çare gelmez ağlamaktan, ayrılır mı
Kapat.
Sence ben istemediğim bir kişiyi yayınıma alır mıyım?
Evet.
İstemediğim bir kişiyi.
Onur. Dünkü olay, dünkü olay bana böyle konuşmazdın.
Veya yayın yapmak istemediğim kişiyle yayın yapar mıyım?
Eser teşekkür ederim.
Ne?
Neyse söylemeyeceğim ya. Boş verin artık.
Eskiden seninle böyle konuşmazdım. Umudum yok çünkü. Ne yapayım? <laughs> Umudum kalmadı, böyle konuşuyorum rahat rahat. Ne yapayım yani? Ben onu şaka amaçlı söyledim. Şaka amaçlı söyledim. O lafı bütün herkes biliyor. Rahatsız olduysan benden açık konuş. Ben dün Y T L Osman'ı görüntülü aradım arkadaşlar. Gece bana dedim bir şey mi dedin? Alkol almıştı. Yok dedi, demedim dedi. Emin Ağa ile beraber. Dediysen de küfür ediyorum dedim. Küfür ettik birbirimize. Kapattı. Baba yaptı, kapattı.
Dün bana dedi ki sen Onur'la sevgili misin? Ondan sonra ben dedim ki ne alakası var, ne saçmalıyorsun ya dedim. Sonra dedi ki he dedi olma boş ver dedi. Onur boş adamdır dedi. Ben dedim ki sen çok mu dolusun dedim. Ondan sonra da evet Onur boş adam.
O öyle mi dedi? WhatsApp'tan da ben de baba baba diye konuşuyor. Yayınlarda onlar öyle yapıyor ya bana hep. Serbest Hoca, Emin abi de o üçü yayınlarda bana hakaret ediyor hep. Gerçekte de <laughs> yapıyor.
Onur boş adamdır dedi. Ben dedim ki sen çok mu dolusun dedim. Ondan sonra bana çok ağza alınmayacak iğrenç şeyler söyledi. Attım ben de onu engelledim.
O kadar mı?
Evet. Senin yüzünden.
Only Nurcuğum özür diliyorum senden o zaman. Ben Osman adına.
Yok gerek yok.
Yani Osman gibi, Emin Ağa gibi, Serbest Hoca gibi entelektüel, bilgi birikimi yüksek, konuşmasını bilen, yakışıklı, haza beyefendi bir erkekten ve böyle erkeklerden böyle şeyler beklemezdim. Çok şaşkınım. Yani böyle kibar insanlardan, böyle kaliteli insanlardan böyle şeyler duyduğuma çok üzgünüm.
Evet.
Ben özür diliyorum onlar adına.
Evet. Evet doğru.
Kusura bakma lütfen.
Çok şerefli namuslu insanlar evet.
Şey, o ayrı bir şey, öyle bir şey demedim. Ama yani ben yakıştıramadım. Karşıda mı Nurullah? Annen yok mu bugün yanında?
Eser derim. Annem yok. Onur sana bir şey diyeceğim.
Bak kaldıramam artık ikinci.
Eser. <laughs> Yok yok. Burada birisi var. Seninle P K yapmak istiyor. Güçlü birisi. Seni çok seviyormuş.
Beni çok seviyor. Daha da mı sevmek istiyor?
Evet.
Kim o?
Güçlü birisi ve seninle P K yapmak istiyor.
Hay.
Sefer.
Kim?
İsmini, kullanıcı ismini söyle. Senin yedek telefonu bu neyle takip edecek ki şu an seni Sefer ya?
Sefer mi? Azeri arkadaş mı?
Evet. Evet.
Ha. Azerilerle biz dostuz. Öyle karşılıklı P K yapmıyoruz düşmanca. Ben böyle düşmanlarımla P K Only Nur gibi düşmanlarımla yapıyorum sadece.
Düşman.
Kimse Bizden çalar.
Sakallarım çok mu beni yaşlı göstermiş?
Sen olabilecek kadar şey misin ya? Böyle büyük bir adam mısın? Karakterli bir adam mısın?
Ya sen niye kısmetse olur evinde gibi konuşuyorsun benimle durduk yerde lan?
Anladım. <laughs> Keyfim öyle istiyor.
Manyak mısın abi sen?
Ya yürü git ya. Yine yenildim. Canım sıkılıyor ya.
Durduk yerde niye bana böyle konuşuyor bu kız?
İşte.
At, şimdi Onlinur'u atıp kovayım mı yayından kalıp P K yapayım mı arkadaşlar? Bir karar verir misiniz? Onlinur bir saniye.
P K yapma. P K yapma.
Bir karar, bir saniye. Bir dakika dur, kabul et ama ben soracağım. Arkadaşlar kovayım mı bu kızı? Çık git yayından deyip defol, defol git diyeyim mi yoksa P K atmaya devam mı edeyim?
Ben
otuz saniye süreniz başladı. Seyirciye sorma hakkım, e, yarı yarıya joker hakkım ve telefon joker hakkım var.
istem.
Buyurun. Buyurun arkadaşlar, evet.
Teşekkür ederim.
Got him. She wanna party with demons. I hit it once and I leave her.
Bu kim ki beni kovuyor ya?
Hit it back up when I need her. I'm about to make it rain in the club tonight. Nine milli on my hips, screaming thug for life. Yeah, that click go tick, but my watch don't talk. Running out
Çok yüzde elli yüzde elli oldu Onlinur. Defolsun gitsin ve kalsın yazıyorlar. Çok yüzde elli yüzde elli oldu.
Ben defolur giderim.
Dur biraz daha izleyeyim. Bekle dur bir dakika, okuyorum aşağıya.
of time, no time to talk. Diamonds on the bezel, so the girls run wild. Super turn
Sen dün Ateşoğlu'yla yayın yapıp Onur'a iyi bastınız. Oh girsin mi dedin?
Ya yemin ederim yalan ya.
Ateşoğlu'yla yayın yapıp oh iyi soktunuz Onur'a demişsin.
Hayır, ben Onur olayını bile.
Huh.
Senin olayını bilmiyordum.
Herkes öyle yazıyor.
Yalan söylüyorlar çünkü. İnanıyor musun ona? Onlara mı inanıyorsun, bana mı inanıyorsun?
Dur bir daha. Sana ne inanacağım lan? Tabii onlara inanacağım. Evet.
Ka-
party into girls gone wild. Girl, you need a man with some moolah, moolah. Ain't no super psycho gon' give it to you.
Beni
Tamam hiç sor, kötü bir şey yazmıyorlar. Hayır hayır. Nur dostumuz diyorlar. Evet. Nur dostumuz. Nur, tamam arkadaşlar. Evet evet. Nur dostumuz. Nur. Nurcuğum. Bir durur musun? Elin pek <laughs> elin hazır mı bekliyorsun? He?
Git, kaçmak için bekliyorum.
Tamam kaç gidene yollar senin, gidebilirsin.
Ben ben istenmediğim yerde iki saniye daha duramam.
İstenmediğin diye bir şey yok ya. Kim diyor onu? Biz seni çok seviyoruz. Asla. Asla asla.
Eminim öyle.
Bizim seninle hiçbir sorunumuz yok. Hiçbir sorunumuz yok. Y T L Osman'ı seviyoruz arkadaşlar. Evet, Y T L arkadaşımız, dostumuz. Makara yapıyoruz Y T L ile.
Deniz, teşekkür ederim.
Y T L'de onların şaka tarzları öyle. Benimki de böyle. Y T L'li arkadaşız. Evet. Eğlenceli yayın yapıyor. Baba yapıyor. Onlinur.
Efendim.
Seninle hiçbir sorunumuz yok. Seninle yolumuz uzun inşallah. Boyumuz kısa ama <laughs> yolumuz uzun inşallah. Sen...
Onur, boyum artık bir cümlenin içine katmasam.
Tamam. Ee, e, uzun kelimesiyle seni aynı cümlede kuramıyorum. İnşallah e, seninle ilerleyen yayınlarda da beraber olacağız.
Seferi takip et.
İnşallah.
Allah.
Sorun yok. Tamam mı?
Ha tamam abi.
Bugün yayının kaça kadar?
İkiye kadar buradayım abi. Genelde ikide kapatıyorum zaten.
Arkadaşlar genelde Onlynurr beş buçuk altı gibi kapatıyor yayınları. Mutlaka takip edin. Dörtten sonrası çok güzel. Bütün abuk subuk her şey var yayınlarda. Zıplıyor, mıplıyor, takla atıyor, marulla abuk subuk kavga ediyor.
Salıncak diyorum. Marulla kavga ediyorum. <laughs>
İyi. Onlynur'cum kendine iyi bak o zaman.
Gidiyor musun?
Gideyim artık.
Git.
Nasıl ya?
Ne olur ne olur. Ee, şey tamam.
Arkadaşlar öyle şeyler yazmayın. Hoşlanıyor senden filan gibi şeyler yazmayın lütfen. Bakın arkadaşlar lütfen sen aşağıya şu an yazılanlar senden çok hoşlanıyor.
Evet ne?
Bu kız ağlıyor geceleri birden sonra yayınlarda gibi şeyler yazmayın. O benim kardeşim. O benim arkadaşım.
Evet. <laughs> Ya bunu söylerken azıcık ciddiyet olsun yüzünde Onur.
Onlynurr öldü Memati. Onlynur'u Rabia toprağa yolladı.
Onur öldü.
Aa. Onlynurr, senin sevgilin neden yok?
Seferle P K Onur. Seferle P K ne biliyorsun? Belki var.
Hayır gerçekten soruyorum. Var mı?
Ne yapacağım?
Ya merak ettim. Merak için soruyorum. Meraktan soruyorum.
Ya özel hayatım seni ilgilendirmiyor.
Lan bir şey söyle yani. Kalbin dolu mu boş mu onu söyle bari. Anladım arkadaşlar. Tamam.
En son evlenmiştim biliyorsun.
Suskun Prens hoş geldin. Şerefli, namuslu adam. Arkadaşlar biraz havai fişek atın. Ben hala birinci olmadım ha. Ayıptır ya.
Alışmıştan beterdir. Bak birinciliğe alışmış kudurur hep.
Birinciliğe alıştım. Kuduruyorum şu an.
Alışmış kudurmuştan beterdir.
Kudurdum ben. Kudurdum. Kudurdum nokta com. Kuduruyorum. Lütfen yardımcı olun bana. Evet.
Afet geldim.
Sağ olun.
Afet'in sana selamı var Onur. Afet geldi.
Aleykümselam. Onlynurr. Öpüyorum seni. bir elli beşin manitası olmaz demeyin. Yazmayın öyle şeyler. Hadi olur belli olmaz bu hayatta. Her kör satıcının bir kör alıcısı vardır.
Sen
Öyle şeyler demeyin. <laughs> Hadi bay bay.
işine bak.
Hadi bay bay. Allah seni etmesin.